Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Keko bir erkek olacağım. Hayırdır lan? Hayırdır lan? <laughs> Hayırına bayırdır. <laughs> Evet arkadaşlar, Keko bir erkek olup kızları trolleyeceğim arkadaşlar. Bakalım kız arkadaşlarımız Keko erkeklerden ne kadar hoşlanıyormuş göreceğiz arkadaşlar
Elli kuruş ver trek.
diye gezeceğim. Her şeyden önce kekolar nasıl türemiştir arkadaşlar? Kekolar dünya üzerinde yaşayan varlıklardır. Keko olmak için tek olması gereken Adidas eşofman, şapka ve elli kuruş ver trek derler arkadaşlar. Şöyle otururlar, elli kuruş ver trek derler. Bağcıların kızları taş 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 taş.
Ta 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 taş taş ta taş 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 taş.
Şarkıları da genelde budur arkadaşlar. Görüyorsunuz, keko olmak bunu gerektirir. Ve biz de bir kekoya dönüştük kardeş baba. <laughs>
Ta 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 taş taş ta taş taş taş.
Hayırdır baba? Lan doğuşta acaba bir tarafım keko mu doğmuş? Bu ne lan? Hemen server'a karışalım arkadaşlar. Şurada yabancılar mı bunlar? Buna yabancı. Türk bulalım arkadaşlar. Biz bir kekoyuz artık yani. Bağcıların kızları taş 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 taş. <laughs> Acayip iyi. Lan sokak ortasında kıza niye çiçek veriyorsun lan? Niye çiçek veriyorsun lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Bak kızı kaçırıyor ya. Hiçbir kekonun karşı... Al kaçırdı kızı arkadaşlar. Bir keko olarak karşı gelemedim arkadaşlar. Sokak ortasında yaptıkları şeye bak. Bu Brookhaven mahallesi bizden sorulur kanka. <laughs> Bu mahallenin babasıyız biz. Mesleğim ne diye sorarlarsa.
Babayım.
<laughs> Aa, Enes'i buldum, durun. Enes'i buldum. Selamun aleyküm hanım abla. Hanım abla. <laughs> Selamun aleyküm hanım abla. Hayırdır Enes, ne bakıyorsun lan? Ne oldu diyor. Hayırdır Enes, ne bakıyorsun lan? Bak bak kız as diyor arkadaşlar. Ne oldu diyor. Sana ne oğlum, ben buranın babasıyım baba, anlıyor musun? Hayırdır lan? Bu kız benimdir artık. Nokta. <laughs> Chatten biri diyor ki keko zanneden bir tane bip diyor arkadaşlar bana. Salak ya, ne alaka diyor. Gel lan Yusufi, uzaktan şekil yapma. Salak diyor bana arkadaşlar. Hanım ablalar gelin benle. Hayır. <laughs> Bak bak hayır. Gelme diyor Yusuf da chatten. Kekolarla işimiz yok diyor şu da. Bacım benim seninle işim olmaz zaten. Sen estetik yaptırmışsın her yerine. Ben yandaki ablaya talibim. Enes ne yapıyor lan? <laughs>
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Enes!
Ben tabancamı çıkarmayayım baba, yoksa üzülürsün ha. <laughs> Keko'ya bak ya. Keko'ya bak ya. Hayırdır baba? He he diyor. Enes indir onu diyor. Bana kıyamadı gülüm ya. Gülüm ya, bana kıyamadı. Hemen Keko da olsak bir çiçek verek arkadaşlar. <laughs> Lan Enes ne yapıyorsun Enes kıskançlığına, Enes'in yaptığına bakın arkadaşlar. Al gülüm. Al. <laughs> Enes'in gelişine arkadaşlar. <laughs> Enes'in kıskançlığında. Gülüm ne ya keko gibi diyor. Kekoyuz ama sevdiğimiz kızın kılına zarar verdirmeyiz gülüm.
Ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur.
Enes ne yapıyorsun Enes? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Enes'in amacı ne arkadaşlar? Lan kız çiçeğimi aldı. <laughs> Bu kız artık benimdir. Yaklaşanı doğrarım ulan. Doğrarım lan Enes. Doğrarım. <laughs> Bak bak kız da gülüyor. <laughs> Kız gülüyor arkadaşlar. Enes şok. Zortingo. Enes Zortingo. <laughs> Kanka emin misin bu kekoyla? Enayi gibi davranma diyor. Enayi olan sensin oğlum. Kız beni tercih etti. Hala buradasın baba. Hayırdır lan? Hayırdır lan? <laughs> Bu arada şu kıza da kitleneceğim birazdan. Keko mu istiyorsun diyor kıza. Adam mısın lan sen diyor. Çok şükür adamız baba. Milletin kız arkadaşına yavşamıyoruz. Kız beni tercih etti. <laughs> Enes arkadaşımı sal diyor. Vay be. Vay be. Şerefime namusum. <laughs> Vay be, vay be, şerefime namusuma iyi bir karısın dedim arkadaşlar. <laughs> İğrenç, iğrenç. İğrenç gerçekten. Kız da buna hiçbir şey demiyor. Teşekkür ederim diyor. <laughs> Kanka delirdin herhalde diyor. Enes uçtu arkadaşlar. Enes firar. Bacım hayırdır, sen arkadaşının mutlu olmasını istemiyor mu? Ha? İstemiyor mu? İsterim ama senin gibi bir kekoyla değil. Bak sen. Kızım beni çıldırtma. Ben kaostan besleniyorum zaten. Beni çıldırtmayın lan. Beni çıldırtmayın lan. Bağcılar oturuşumu da yapayım arkadaşlar. Döverim lan seni. Hadi beni bir döv. Hadi beni bir döv. Hadi beni bir gaza getir kızım. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. <laughs> Gaza gelirim lan. Hadi lan. Hadi kızım. Hadi. Kanka bu psikopat diyor. <laughs> Şu Enes mi lan yoksa? Enes kılık değiştirmiş gelmiş olabilir mi? Yok, askermiş arkadaşlar. Kanka tatlı ama. <laughs> Kızlar şaka mıdır? Kızlar şaka mıdır? Burçin. F diyor arkadaşlar. Tatlı matlı bizi bozar kuzu. Hayırdır lan, bu Enes ne yapıyor burada lan? Enes ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun ha? Oğlum burada beni mi bekliyorsun oğlum? Dur lan. Bu Enes'e artık arkadaşlar görüşelim. Artık görüşelim. Kız arkadaşımın peşini bırakmıyor. <laughs> Çekil lan lavuk kız arkadaşımın yanından. Çekil oğlum. Aa sen konuşabiliyorsun diyor. Aa eğitimini hangi veteriner verdi? Dans bile edebiliyorsun.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my from my.
Zor. <laughs> Öyle gelir içine. <laughs> Arkadaşlar bu kekoluk bana yaradı lan. Bayağı yaradı lan. <laughs> Bir laf çakacaktı. <laughs> Bok gibi kaldı ortada. Anne ne diyor? Konuşmayı öğren. Anneni yerim ha. Yerim anneni. <laughs> Arkadaşlar bu küfür değil ha. <laughs> Diyor. Neyse durun kızlar yanına gidelim. Burada ne oluyor ya? Bu ne alaka ya? Bu ne alaka ya? <laughs> Kavga etme diyor. Canımı sıkanın canı sıkılır gülüm. Anladın mı? Canımı sıkanın canı sıkılır. Hayırdır? <laughs> Ben bu kekolara çok alıştım arkadaşlar. İyi değilim. Keko diyor. Yaş yetmedi tabii yazmaya kardeş dedim. <laughs> Büyü de gel. Büyü de gel. <laughs> Selam yazıyor hala ya. <laughs> Benim kızı bir alayım arkadaşlar. Benim kızı herkes talip oldu birden. Birden rövanş arttı yani. <laughs> Lan uzak durun kızdan yavşaklar. <laughs> Lan bırakmıyorlar arkadaşlar. Bak bak. Yemin ediyorum yani bunlar ne ya? Arkadaşım kaldı diyor. <laughs> Tamam alırız gülüm. Belanı arama lan. Çekil baba. Allah Allah. Çekil bakayım. Arkadaş üç tane erkek düşmanım oldu şu an. Yemin ederim. Ha kanka olak diyecektim diyor. Kanka ilk konuşmayı öğren diyecektim. İlk konuşmayı öğren diyecektim. Bu seni aldatıyor diyor. <laughs> Hayır aşkım diyor. Kekoyuz mekoyuz ama sevgilimize iftira attırmayız baba. Hayırdır lan? Benim sevgilime kim iftira atar lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? <laughs> Aşkım benim diyor kız da arkadaşlar. Kekoyum ama seviyor beni yani. <laughs> Benim de sevdiğim var diyor. İyi ne yapayım lan? Lan bir çekilin oğlum lan. Kekoyuz diye ne kadar arkadaşım oldu gördünüz mü arkadaşlar? Başka karakterle girsem olmazdı bu kadar. Geliyorlar lan bir de. Salın oğlum lan. <laughs> Gidelim mi tekrar? Bak bak. Yeminle beni takip ediyorlar ya. La bu ne bu ne bu ne? <laughs> Aşkım bunlar bırakmıyor diyor. <laughs> Tanıyor musun kız bunları? Tanıyor mu? Bir de kekoluk yapalım arkadaşlar. Ya aşkım nereden tanıyayım diyor. Allah Allah, tüm server'ı düşman ettik kendimize ya. <laughs> Kekoyuz baba. <laughs> Bu arkadaşı niye burada kaldı ya? La bir gidin la. La bir gidin, salın oğlum ya. Bir salın ya. Bak bak, sevgilim kucağımdayken yaptığım hareketlere bak. Yet olan, yet olan. Bırakın sevgilimin peşini. <laughs> Sevgilimin arkadaşını vurdum yanlışlıkla. Pardon hanım abla. <laughs> Şunların tipe bakar mısınız? <laughs> Bak bak bak. <laughs> Bunu da vuralım. Bu adam da canımı sıktı. <laughs> Herkesi vuruyorum ya. Kanka diyor arkadaşı. Söyle baldız bacım. Söyle bakayım bacım. Baldız bacım benim. F diyor. Bu ayı kekoyla duracaksan ben gider diyor. Ne diyorsun sen baba? Dur yere tükürüyormuş gibiyim. Puh! Iy diyor. <laughs> Arkadaşlar niye herkes buraya geliyor? <laughs> Tabii diyor bu da. Kanka ama tatlı biri diyor. Gülüm bana tatlı deme demedim mi? Yumuşak mıyım ben? Yumuşak mıyım ben? <laughs> Hayırdır ya? Yumuşak mıyız biz kızım? Enes sonunda gitti yani. Sen bilirsin diyor arkadaşlar. Kıskanma abla, sana da buluruz bizim oradan. Kanka ya. <laughs> Sizin orası neresi diyor. Adana, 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 merkez, Adana, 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 merkez, Adana, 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 merkez. <laughs> Roblox'a şikayet edeceğim bilsin diyor. La bu adam ne yapıyor? Bir çekil la. Lan bu da beni patlatmaya çalışıyor. Kekoyuz diye herkes bizi patlatıyor arkadaşlar. <laughs> Demek Roblox beni bilsin ha. Tabii ki baba. Onlar beni bilecek. Ben onları değil. Keko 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 diyor bana arkadaşlar. Bacım işteyse arkadaşımın mutluluğunu engellemiyorum. <laughs> Ayrıl kanka diyor arkadaşlar. <laughs> Yok diyor. <laughs> Gülüm benim ya, görüyor musunuz? Gülüm ya, gülüm ya. <laughs> Şunun tipe bak ya. <laughs> Gülüm benim ya. Lan bu çiçeği bana mı veriyor? Top musun lan yavşak, ben erkeğim. <laughs> Gidiyor arkadaşlar bir de. <laughs> Lan bu da bana böyle yapıyor. Her gelen böyle yapıyor. Lan bir git lan. Git lan. Ayağına sıkarım oğlum lan. Ayağına sıkarım lan. <laughs> İyi kanka, bunun için beni sat diyor. Üzülüyorum kanka. Tamam kızlar, üzülmeyin. Biz sevdiğimiz için mermi yer mermi sıkarız. O yüzden ben gidiyorum.
<laughs> Hayır ya. <laughs> Evet ya. <laughs> La bu kız ne benimle bir işi var ya? Hayırdır baba? Dur beni de al eline. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ne alakayız şu anda? Gerçekten ne alakayız? Eylül'müş adı da. Kalk, arabayı erkekler kullanır Eylül. <laughs> Tam bir daha ayısı olmam peki. <laughs> Eylül'ün tipe bak. <laughs> Takıldığı çocuğa bak. <laughs> Anlamsız ikili. <laughs> Çok anlamsız bir ikili. Tamam arkadaşlar, şimdi merkeze geldik. Merkez bir iki üç. Merkez bizden sorulur. Yeah. Bu hanım abla ne ya? Bu zombi abla ne ya? Zort. <laughs> Selamun aleyküm hanım karı. <laughs> Tövbe estağfurullah. Sen kimsin la diyor. Black, Yellow, Sam, Ghetto, namı değer Berşero, Marjinal Keko. <laughs> Piperler böyle kekoyu diyor. Seni öyle mi yaptılar baba? <laughs> Karının yanında şekil şukul yapıyorsun. Bak bak. Elin yumruğunu görmeyen kendi yumruğunu Muhammed Ali sanarmış baba. Hey hey diyor. Nasıl bozuldu arkadaşlar? Nasıl bozuldu? Ne kadar güzel bir karısınız. Size bir şarkı söyleyesim geldi. Ne şarkısı diyor. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor baba. <laughs> Bu ne lan? Şu ne lan? <laughs> Mal bu diyor. Yo komik diyor. Ne kadar anlayışlı bir karısın. <laughs> Siz kızlar böyle kekoları seversiniz. Bip diyor arkadaşlar. <laughs> Bak kardeş. Kardeş. Herkes beni vuruyor ya. Ölmeyi çoktan göze aldım ama yanımda kimleri götüreceğimi düşünüyorum. Ayıkıyor mu? Ayıkıyor mu? Beni vuracak arkadaşlar. Vay be. <laughs> Kız da bir şey demiyor. Şekil yapma, bizde de silah var diyor. Bak kardeş, ben şekil yapmıyorum. Ben yapıyorum, şekil oluyor. Hayırdır kardeş? <laughs> Vuracağım lan seni diyor. Vurursun eyvallah da ölmezsem sıkıntı büyük. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> İyi değilim arkadaşlar. Gerçekten ben niye bu kadar keko, keko oldum be? Ben neden bu kadar keko oldum? <laughs> Tipe bak, hadi gidelim diyor arkadaşlar kıza. Ne diyor? Yok diyor kız arkadaşlar. <laughs> <laughs> Gerçekten ben bile zartladım burada çocuğun yerine. Kıyafete bak, bunları seversiniz. Siz kızlar her şeyi hak ediyorsunuz diyor. Kıyafet değişir baba ama karakter değişmez. Mesela senin karakterin. Hint kumaşı da giyinsen değişmez. Kız kimle gidecek karar versin diyor. Bir yerde seçenek olmam ben kardeş, senle gitsin. Hayırdır ya, kız halinde de seçenek olmam tatlışlarım. Yani erkek halimi bırakın, kız halinde de bir yerde seçenek olmam. <laughs> Ama çok eğlendim ya. Serverdaki herkeslere kekolara karşı tavırları peki. Ben seni seçtim diyor kız arkadaşlar. Yanlış anlamayın ama güzel karı hanımefendi. Ben seçilmem, seçerim. Deli gibi sevsem de çok çabuk vazgeçerim. Huyum suyum kurusun. Ben seçilmem, seçerim. Bye bye.